Haydi kart seçelim. İki grup. İki grup var demiştim. Sağlıklı seçimler, kendini sevmek, kendine iyi bakmak, daha mutlu olmak, sevmek, yaşamak, yaşamayı sevmek. Birinci grup. İkinci gruba ne geliyor? Twin Flame geldi. Peki, birliktelik, bir olmak, birbirini tamamlamak ama aynı zamanda da zıt kutuplar. Okey, burada bir partnerlik bir durum var, bakacağız. İstediğinizi seçin. Kartları çekmeden önce de seçmiş olabilirsiniz. Sağlıklı seçimler. Belki burada da bir partner vardır. Bakalım birinci grup ne geliyor? <laughs> Sağlıklı seçimler deyip kılıç yedilisinin gelmiş o. Aa, değnek onlusu. Ay ama evet, sizin hakikaten doğru tercihte bulunmaya ihtiyacınız var. Aa, geldi. Okey. Birilerinin yalanından, dolanından, iş çevirmelerinden bıkmışsınız. Arkanızdan çevrilen dolaplar olmuş. Ya çok güvenilmez bir insandan sıyrılacaksınız. Sıyrılmak zorundasınız. Yani çünkü artık kortizol seviyeniz çok artmış. Çok streslisiniz. Çok üstünüzde olumsuz bir etkisi var bir insanın. Çok belli. Yani genel bir ruh hali, genel bir durum da olabilir insanlarla olan diyaloglarınız. İşte toksik bir ortamdan sıyrılmak istemeniz falan ama bana daha çok belirli bir insanın sizin üstünüzde artık yükünün ağır gelmeye başlamasını gösteriyor burası. Hani bağınız ne olursa olsun, ne kadar seviyor olursanız olun, böyle onun samimiyetsizliği, dürüst olamaması, belki hani hakikaten arkanızdan bir şeyler yaptı ya da o kadar kötü olmamayı tercih etti ama tartışmalı seçimlerde bulundu mesela. Böyle de olabilir. Hayatta her zaman her şey tamamen siyah ya da beyaz olmuyor. Çoğunlukla gri bölgelerde mücadele etmeye çalışıyoruz. Birinin doğrusu öbürünün yanlışı örtüşmeyebiliyor falan. Böyle çok kesin ve net bir şekilde kötülük yapma amacı güden bir insandan zaten hepimiz koparız yani. Kimse onu bile bile orada durmaz da. Böyle şey bir şey var sanki. Yani siz iyi tarafından bakmaya çalışıyorsunuz ama siz iyi tarafından baktıkça o böyle sırtınızda yük olarak binmeye devam ediyor. Bazen de böyle suyu yavaş yavaş ısıtıp kaynatınca hani anlamazsın ya içindeki durumu.
Siz de sanki artık son raddeye gelene kadar ya kaldırabileceğinizi düşündünüz ya da o kadar büyük bir problem olmadığını düşündünüz. Ama artık geldiğiniz noktada bakıyorsunuz ki dayanılmaz bir hal almış ve olan size oluyor, yani giden sizden gidiyor. O yüzden bu kişiyi artık ister hayatınızdan çıkartın, ister iletişimi kesin, ister böyle şeyler yapmasına izin vermeyin. Bir şekilde bunun sağlıksız olduğunu kabul edip daha sağlıklı, daha güzel, daha sizi besleyecek olumlu, olumlu anlamda şeylere yöneleceksiniz ve bunun üstüne sanki birisinden güzel bir adım gelecek size. Yani siz tam dert küpü oldum artık hepsini atmak, bırakmak istiyorum, geride bırakmak istiyorum dediğiniz anda biri size daha güvenilir bir şeyle gelecek, yaklaşımla gelecek ve hoşunuza gidecek, gitmeli. Aa, güzel. Bir tane daha alayım. <gasps> Çok güzel geldi. Arkadaşım, eğer toksik bir ex böyle artık hani bunun miadı doldu falan deyip de geride bırakacaksanız yeni birilerinin olmasından olabilir mi olmaz mı diye böyle endişelenmenize hiç gerek yok. Ne istiyorsanız olacak ya. Bu nasıl bir kart kombinasyonu? Ne istiyorsanız olacak, bakın onu söyleyeyim. Bence sizin istediğiniz şey şuradaki yüklerden sonra mutlu olmak. Yani A kişisi, B kişisi ya da işte ben şöyle insanları seviyorum, ben böyle bir insan istiyorum, beni ancak böylesi paklar falan. Böyle bir şey değil. Siz bir noktada sadece ben artık mutlu olmak istiyorum diyorsunuz. Öyle gibi geldi. Ve ne istiyorsanız olacak dedim. Mutlu olacaksınız ya. Mutlu olacaksınız. Belki de sizi mutlu edecek insanları görmediniz, görmek istemediniz. Ya da bir insandan mutluluk gelmesinden bahsetmiyorum. Hani kendi fırsatınızı kendiniz yaratmanızla da ilgili olabilir bu. İlla ki böyle bir partner gelip de sizi mutlu edecek, ayağınızı yerden kesecek olarak söylemiyorum. Ama bakın istediğiniz bir şey var. Mutlu bir birliktelik, belki sakin, huzura kavuşmak olacak ve de çok hızlı olacak. Ama kendinize şu ızdırabı çektirmeyi bıraktığınız zaman olacak. Çok net geldi. Hiç başka bir şey söylemiyorum. Sizi öpüyorum. İkinci gruba geçiyorum. Müzik açmıştım. Gene çok açmış. Peki. Burada da bir partnerlik durumlar var. İkinci grupta neler var bakalım. Geldi. Twin Flame'im havalı olmalı. <laughs> Öyledir zaten. Birinin Twin Flame'i diğerine hiç havalı gelmez. Sadece onun gözüne güzel gözükür. <laughs> Peki başka ne var? Olumlu geldi burası. Ha, şöyle geldi. Bir kart daha alacağım. Ya siz istediğiniz biri var ve güzel bir ikili olacağınızı düşünüyorsunuz. Ama beklediğiniz adım bir türlü gelmiyor. Bir türlü gelmiyor. Siz istiyorsunuz ki her şey daha hızlı olsun ve sanki şöyle bir şey, bu kimden bekliyorsanız böyle bir adım gelmesini, bu kişi aslında kendi hayatında çok da pasif değil. Çok da duran bir insan değil. İstediği zaman her şeyi halledebilen, istediği zaman hızlı olabilen bir insan yani. İş çözebilen, iş bitirebilen, insanlarla ilişkilerini, iletişimlerini hızlandırabilen, istediği gibi yönetebilen biri gibi görünüyor. Bunu bildiğiniz için aslında siz belki kendinize özel, özgü bir adım bekliyorsunuz. Şey gibi hissettim ya, bekle bekle nereye kadar? Hani bu kişi kadın ya da erkek bana ne zaman gerçekten görebileceğim, evet bu gerçekçi bir adım diyebileceğim bir şeyde bulunacak. Yani ya gerçek bir randevu, ya işte sizin gerçek bir ilişkiniz olduğuna dair emareler, daha farklı konulardan konuşmak, ne bileyim bir fiziksel temas ya da böyle bir el ele tutuşmak falan. İnsanlar artık her şeyi yapıyorlar, bir el ele tutuşamıyorlar. <laughs> Ne yazık ki. Halbuki daha güzel yani. Neyse, bu konudaki yorumlarımı başka bir okumaya saklarım. Böyle elinde böyle bir şey var ya, el ele tutuşmayı hatırlattı, hissettirdi sanki. Siz sanki böyle bir şey hissediyorsunuz. Ay bekliyorsunuz ve beklemekten de biraz sıkılmışsınız. İstiyorsunuz ki çabuk olsun. Buraya da geldi. Hayırdır inşallah. İki A grubunda da A grubu. Orada da kılıç yedilisiyle açtık. İki grup belki şeydir, bağlantılı. Bazı arkadaşlarımın ikisini de dinlediğini biliyorum. Bir grubu biri için, bir grubu diğeri için dinleyebilirsiniz. Ya da şöyle yaparsınız. Bir grubu kendiniz için, oradan size gelecek şeyler. İkinci grubu da başkası için sizden ona gidecek. Ya da başkasından ona gidecek enerjiler için. Çok güzel geldi. Oyuncu bir insan. Biraz numaracı. Burası toktik, toktik. Toktik değil. Toksik değil. Öyle bir imaj vermeye çalışmış. Çünkü dedim ya, havalı. Havalı olmak, cool olmak istiyor. Onun için çekicilik belirsiz olmaktan geçiyor olabilir. Bekletmekten geçiyor mesela. Bunlar da şimdi psikolojik taktikler, internet bunlarla dolu. Bunlardan çok fazla beslenmiş olabilir. Hani hemen kendime göstermeyeyim, belli etmeyeyim, biraz ağırdan satayım gibi taktikleri var. Ama sizin bu durumdan çok sıkıldığınızı anlayacak bu insan.
Fazla naz aşık usandırır gibi. Hani fazla bunalttım, farkındayım. İstediğiniz şekilde gelecek. İki tane çok güzel asınız var. Ne istiyorsanız o olsun. Evet, ne istiyorsanız o olsun ama şey yapacak. Sanki böyle bir şeyler yaşandı aranızda. Ama onun duygusal tarafını bir türlü göremediniz. Ya da işte her şeyi yaşadınız. Hatta ilişki gibi de yaşadınız yani. Hatta adını bile koydunuz belki. Ama bir türlü kalbinin kapılarını açmadı gibi hissediyorsunuz. Hep böyle bir mesafe, bir şeylik yani. İnce bir soğukluk. O sınırı hep böyle hissetmek ya da işte onun ağzından hiç duygusal bir şey duyamamış olmak ya da sizi çok sevdiğini söylüyor bile olmuş olabilir ama kendi duygu dünyasının kapılarını aralamamış olabilir size. Sizi bu dünyaya davet edecek. Bu dünyadan içeri alacak yani. Gel diyecek, hoş geldin. Biraz da benim evimin bu köşesini, bu köşelerini tanı. Seni biraz da burada misafir edeyim. Sizi öpüyorum.